Selam değerli arıcı dostlarım. Bugün 12 Mart 2020. Arılarımız gayet güzel çalışıyorlar. Çok güzel polen geliyor. Baharın iyice üstü artık. Polen çok güzel geliyor. Arılarımız kıştan indirdiğimizde 4 ila 8 çıta arasındaydı. Bugün ham petek verdik. Genellikle arılarımız 10 çıtayı doldurdular. Bu diyeceksiniz ki zayıf kovanı yok mu? Şurada 3 adet 4 çıtalı arım var. Ben zayıf kovanla çalışmayı sevmiyorum arkadaşlar. Buradaki bu kovanların kapalı yavrularını bu ön taraftaki güçlü kovanlara vermek suretiyle onlara takviye yapıyorum. Zayıf kovanı imha ediyorum. Zaten bunların anaları yaşlıydı. Yaşlı olduğu için oğula gideceklerdi muhtemelen. Dolayısıyla ben onları imha edeceğim. Ama bu 10 çıta olan arılarım geçen yılın analarıyla çalışıyor. Çok güzel de petek örüyorlar. Ham petek veriyorum. Yani 8 çıta oluncaya kadar ham petek vermedim. 8 çıtadan sonrasını 8 çıta olduktan sonra 2 ve 9'a, ikinci sıraya ve 9. sıraya ham petek verdim. Gayet de güzel işliyorlar. Baharın iyice üstü, bilmiyorum görüyorsunuz, her taraf çiçek dolu. 1 Nisan itibarıyla benim hedefim 8 çıta olmalarıydı. Ama daha erken doldurdular. Umarım buradan sonra kestaneye gideceğiz. Kestanede umarım bereketli bir sezon olur. Kestane balı yapmayı düşünüyoruz bu yıl. Polen çok güzel geliyor arkadaşlar. Polen ayakları dolu dolu geliyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Çok güzel polen getiriyorlar. Yavru durumları çok güzel maşallah. Zaten güçlü kovan arkadaşlar çok hızlı ilerliyor. Neden zayıf kovanlarla çalışıyoruz onu da anlamış değilim. Aslında kat bile atılacak kovanım var içinde. Ancak havaların durumu belli değil, yani soğuk olabilir diye kat vermedim. 1 Nisan'a kadar da vermeyi düşünmüyorum.
Gayet sıkışık şu anda arılar zaten. Hiç varroa ilacı kullanmadım arkadaşlar. Ama arı sıkışık olduğu zaman kendi çözümünü kendisi üretiyor. Benim ballıklarım duvar tarafında. Yani şöyle gösterirsem. Şurada ballık var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10'a kadar gidiyor. Ballıkların altına erkek gözleri örüyorlar şu anda. Henüz hiç kesmedim. O erkek gözleri kapandığı zaman onları da imha edeceğim. Arılarımın çalışması görülüyor sanırım. Çok güzeller maşallah. Arkadaşlar güçlü kovanla çalışmak çok güzel. Tavsiye ederim. Arıcılıkta vazgeçmeyi bilmemiz gerekiyor. Ya diyeceksiniz ki şu arka tarafta 3 kovan var. Ondan niye vazgeçeyim? Vazgeçmezseniz bal alamazsınız arkadaşlar. Benim böyle 4 çıtalı 100 tane kovanım olacağına 10 çıtalı 20 tane kovanım olsun. Ben ondan daha çok bal alırım. Benim bu kanalı kurmamdaki amacım ürettiğim balların ne şekilde üretildiğini eşim, dostum, arkadaşlarım, yani bal verdiğim herkesin nasıl ürettiğimin, hangi şartlarda ürettiğimi görmelerini istiyorum. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. İşte benim kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın gibi bir derdim yok arkadaşlar. İsteyen izleyebilir, isteyen izlemez. Ben kendi ürettiğim balın hangi şartlarda, ne koşullarda üretildiğini arkadaşlarıma, dostlarıma göstermek açısından çekiyorum bunları. Arkadaşlar bu polen yaklaşık bir haftadır çok yoğun polen geliyor. Ben yarından itibaren polen tuzaklarını kurmayı düşünüyorum. Çünkü bugün kontrol ettim. Fazla polen stokları var. Çok fazla. Gerçi yavruyu da yediriyorlar ama bu kadar da fazla. Birazını da kendim alayım diye düşünüyorum. Yarın tuzakları kuracağım. Öğleye kadar bana çalışsınlar. Öğleden sonra gene kendilerine çalışsınlar. Önümüzdeki hafta 3 gün bir gece sıcaklığı biraz düşük olacak arkadaşlar. Hava tahminlerine göre.
3 ya da 4 derece civarında olacak. Bu yüzden yavrular üşümesin diye henüz arıyı salmadım. Hala sıkışıklar. Ham petek vermeme rağmen gayet sıkışık durumdalar. Çalışmalarından zaten görünüyor mu bilmiyorum. Bakın güzel çalışıyorlar. Arı sıkışık. Çok şükür şu ana kadar hiç varroa sorunum olmadı. Hiç ilaçlama yapmadım. Görünmüyor da. Yavruda bir tahribatı yok. Arı üzerinde varroa görmedim arkadaşlar. Henüz ilaçlamaya da gerek duymuyorum. Zaten ilaca sıcak bakmıyorum. Yani kimyasal ilaçlar hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Çünkü bu balı kendimiz yiyoruz. Eşimizle dostumuzla yiyoruz. Sonuçta varroa'yı öldüreceğiz diye arıyı da zehirliyoruz. Verdiğimiz şey sonuçta zehir. Yani zehir belki arıyı öldürmüyor ama süründürüyor arkadaşlar. Bu yüzden ben ilaca karşıyım. Ama çözümü nasıl buluyorsun diyecekseniz, ben sıkışık tutuyorum. Hala sıkışık arılarım. Salmadım. Dediğim gibi şerbetlik altındaki erkek gözlerini de ilerleyen günlerde keseceğim. Bu da bir mücadele yöntemi. Nisan döneminde de, yani Nisan'ın ortalarına doğru arıların çok aç kaldığı bir dönem var arkadaşlar. Yani yavru atımının had safhaya ulaştığı, zaten o zaman katta olacak bunlar. O zaman o arının aç olduğu dönemde de pudra şekeri yapacağım. Onun da çok faydası var. Ben tavsiye ederim. Çözümü bu şekilde kendimiz doğal yöntemlerle bulmak zorundayız. Yoksa zehir verip varroa'yı öldüreceğim derken arıyı belki öldürmüyoruz ama süründürüyoruz. O ilaç kalıntısı her ne kadar bal sezonu olmasa da peteklere de sirayet edebiliyor. Bu yüzden ben ilaç vermeyi düşünmüyorum. Ha derseniz ki varroa çok olursa ne olacak? Ölen ölsün. Kendileri mücadele etsinler arkadaşlar. Ben vazgeçmeyi biliyorum. Varroa'dan ölecek arıyı da arılıkta tutmayacağım. Zaten bak bunlar imha olacaklar. Bunların 4 çıta, 2 çıta kapalı yavruları var. Bir polenli çıtaları var. Belki de üçüncü, yani duvar kısmının da iç kısmına yavru atmışlar. Ben bunların yavruları kapandığı zaman ön taraftaki arılara takviye ediyorum arkadaşlar. Yan taraftaki arılara takviye ediyorum. Bunlar imha olacaklar. Ve tavsiye ederim, bu şekilde güçlü arıyla çalışmak çok daha güzel. Veriminizi arttırırsınız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum arkadaşlar.